Biorezonans tedavilerinde, terapilerinde bu cihaz canlıyı elektromanyetik titreşimlerden oluşan bir sistem olarak görüyor. Ve cihaz sayesinde de bu canlıda enerjetik dönüşümlerle iyileşme halini sağlamayı hedefliyoruz. Burada bunu yaparken ayna frekanslarını kullanıyoruz. Yani frekansı ters çevirip nötrleyip dalga boyunu sıfırlamış oluyoruz.
Yani kişideki frekansları nötrlüyorsunuz gibi.
Evet, kişideki frekansları nötrlüyoruz diyebiliriz uygulamayla birlikte.
Hı hı.
Burada temizleme, işte ters frekans uygulaması, yükleme, detoks gibi uygulamalar yapıyoruz biorezonans uygulamasında.
Hı hı.
Kabaca anlatacak olursak. Türkiye'ye baktığımız zaman da özellikle 2000'li yılların başlarında Türkiye'de adını duymaya başladık. Ancak geldiğimiz noktada çok iyi bir durumdayız. Çok ilerlemeler kaydettik. Özellikle son 5-10 yıllık bu süreçte hem cihazların daha iyi hale gelmesi hem uygulayan hekimlerin artmasıyla beraber çok ciddi faydalar görmeye başladık. Aslında dünyada alerjiler temelinde başlayan bu biorezonans tedavileri Türkiye'de özellikle işte kilo olsun, sigara olsun bu tür bağımlılıklarla ciddi bir seviyeye ulaştı ve bu noktada dünyaya da öncü olma yolunda ilerliyoruz diyebilirim.
Öyle mi? Şu anda ülkemizde çok yaygın bir tedavi yönteminden bahsediyoruz o zaman.
Evet, yaygın bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Özellikle hekimler de çok kullanıyorlar bunu.
Hekimler kullanıyor.
Tamamlayıcı tedavi olarak.
Hı hı.
Güzel sonuçlarımız da oluyor.